Savaş abi ben dağıtıyorum, sen de ekmekleri kes.
Koskoca evde bıçak yok.
Bıçağı ne yapacaksın? Elimizle böleriz.
Buldum.
Çok keskin değil mi o?
Hayatında ilk defa mı bıçak görüyorsun?
Hmm.
Senin elinden ne zaman yemek yiyoruz?
<laughs> Ben bir koşu karnıyarık yapayım istersen.
İyice sinire kestin ha.
Bak zaten cinlerim tepemde. Hiç zahmete girme beni sinirlendirmeye çalışarak.
Biri mi gelecekti?
Yo.
Amcamdır.
Ben bakayım.
Aşk olsun ya. Böyle bir organizasyon yapıyorsunuz ve bizi çağırmıyorsunuz.
Siz nereden çıktınız ya?
Yumurtadan.
Çift sarılı.
Bizi içeri davet etmeyecek misin tatlım?
Misafirleriniz geldi Ali Bey.
Sürpriz. Savaş da buradaymış. İyi görünüyorsun.
Hayat işte. Utanmasa bağdakini kovacak ya.
Savaş. Gel biz seninle dışarı çıkalım. Hava alırız. Hem ne yapacağız ki burada?
İyisin değil mi?
Biz bir hava alalım.
Uf, o tipler ne öyle ya? Utanmasa bizi kovacak. Sanki babasının evi. Ali göndersin bunları.
Ali'ye ayıp olur şimdi.
Ama böyle de sen üzülüyorsun. Sen üzülünce ben de üzülüyorum. Bence Ali üzülsün. İkiye bir.
Tuğçe beni üzemez de. Eğer bu hastaneye gittiğimi, çatıya çıktım falan öğrenirse herkes öğrenir.
Savaş. Bizden başka kim biliyor bunu?
Kimse.
Ee o zaman... Sence biz bunu bir Allah'ın kuluna anlatır mıyız?
Söylemezsiniz.
E o zaman niye asıyorsun bu şapşal suratını? Hem biz onlarla takılmak zorunda da değiliz. E şimdi seninle şöyle bir yürüyüşe falan çıkarız. Orman havası mis iyi gelir. Gelince bunlar da gider zaten. Hı? Nasıl fikir?
Öyle parlak fikirler hep senden çıkıyor.
Ben üstüme bir şeyler alacağım. Sana da hırka falan getireyim mi?
Yok sağ ol.
Sakin ol Savaş, benim kuzenim.
Ben hazırım. Savaş? Savaş? Of Savaş, of! Savaş!
Savaş! Savaş! Yaşıyorsun. Yaşıyorsun.
Yaşıyorum evet.
Ben, ben bir an seni böyle görünce çok korktum. Nefes alıyorsun ya.
Biz bu havaya niye geldik Nazlı?
Tatil. Tatil yapmak için geldik.
Ya beni kontrol altında tutmaya değil yani ha?
Ya ne alakası var? Biz seni niye kontrol altında tutalım?
Yalan söylüyorsun Nazlı, anladın mı? Yalan söylüyorsun.
Ya seni düşünüyorum. Ne var bunda, suç mu?
Ya düşünmeyin abi beni. Düşünmeyin ya. Zavallının biriyim ben değil mi? Ha? Kendime sahip çıkamıyorum. Siz kahramanlar da lütfettiniz. Bravo.
Ya kendini öldürmeye kalktın. Senin tabii ki yanında olacağız. Tabii ki seni korumaya çalışacağız Savaş. Ne var bunda? Ya ben? Ben aynı durumda olsaydım sen ne yapardın? Sen de beni korumaya çalışmaz mıydın?
Sen bu duruma düşmezdin. Ben de seni bu duruma düşürmezdim.
Savaş! Ya Savaş! Ya öyle kafana göre konuşma bitiremezsin. Ya beni dinleyeceksin. Ya beni niye dinlemiyorsun Savaş? Sana bir şey anlatmaya çalışıyorum. Beni bir dinler misin? Dinlesen anlayacaksın belki. İstemesen de beni dinleyeceksin. Ya Savaş!
Kim bilebilir sendeki sırları? Bir güneşe baksa. Bir yanına.